Evet, aldım balığı arkadaşlar. Geliyor. Evet. Balığımız burada. Arkadaşlar.
Nereye daldı yere?
Evet. Balığımız burada. Güzelliğe bakın.
Fazla büyük geliyor, ne diyor? Buraya almıyor, bir şey kes.
Amca biraz büyük olduğu zaman almıyor.
Herhalde büyük büyük almıyor ya.
Ben ondan değiştirdim ya Fujin'i. Bu balıklar kaliteden anlamıyor. Amca ne yaptın? <laughs> Amca senin ip hakikat çok dağılıyor bak. Ya sen...
Şey nerede?
Evet, Müslüm abi de aldı.
Evet. Müslüm Bey. Ava devam. Müslüm abi zaten kaçırır mı ya adam?
Küçük bir balık.
Salıyoruz onu. Müslüm Bey sal balığımızı.
Yok abi, bunu alamayacağım. Bunu değil.
Evet.
Aldım. Oraya doğru aldım yani.
Evet salıyoruz. Hop attı balık. Hadi bakalım. Nasipse sıra bizde. Amcam balık alsın. Şu küçük yeşili taksana amca. Aldım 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 arkadaşlar, aldım. Balık aldık, balık aldık. Çok güzel be. Çok güzel. Oo. Oo. Oo kaçtı. <laughs> Hakkıydı can onun. Onun hakkıydı kaçmak şimdi.
Oraya doğru aldım.
O delikanlının kaçmak hakkıydı. Çok zorladı kaçmak. Bey yapıştırdım balığı.
Balık, balık.
Amca bu ip senin mi?
Nasıl gidiyor rüzgardan aynı?
Evet, Müslüm Bey çok güzel bir balık aldı arkadaşlar. Çok güzel boyutlarda.
Ava devam.
Ava devam ki.
Aldın mı?
Neye baktım lan ben? Ama ne getiriyordu getirmedi lan.
Sen ben almışsın.
Ben daha yeni attım.
O zaman balık oğlum.
Yeni attım. Sudaktır belki.
O.
Evet, Müslüm Bey de aldı pörcü. Müslüm Bey göster balığımızı.
Pörşe devam.
<laughs> Ne yapalım, sudak diye gidiyoruz.
Bugün pörş günü belli oldu.
Vuruş aldım. Hadi oğlum al.
Oğlum 60 balık bu tarafa gelmiş. Haberim yok.
Ben de silikona geçeceğim artık ya. Küçük. Küçük silikona geçeceğim.
Yo amcamla vibrasyon oynuyor.
Öyle ya da silikonları tak, en son vibrasyona geçerim.
Bu daha oğlum abi tek balık.
Ha?
Ben kalmadım. Çantada kaldı.
O kötü amca, ben o yüzden şu çantayı taşıyorum da.
Emre vibrasyon iyi oynuyor. Vibrasyon sadece pörş oynuyor.
Ya bak ben doğru tutmazsa düşüyordu bize.
Silikon var mı sende Müslüm abi, o küçük yeşille? Benim bunun iyice ağzı gözü kaydı. Evet Müslüm Bey yapıştırdı demiştim ama kaçırdı herhalde. Sen neymişsin be abi diyorlar ya. Evet Müslüm Bey balığı aldı arkadaşlar.
Balık bir daha.
Şöyle yanaşalım. Evet. Evet gidiyor.
Güle güle. Güle güle.
Gitmiyor. Hadi bakalım. Şimdi. Abi çok rüzgar çıktı, üst üste gelebiliriz.
Şöyle at. Bombele bombele böyle.
Vuruş aldım. Vuruş aldım. Vuruş aldım. Hadi oğlum asıl. Almadı. Bir yerden sonra peşini bırakıyor ya. Biliyor musun? Asılıyor asılıyor asılıyor, peşini bırakıyor. Sanki yeni çekiştire çekiştire bir yaşmışlar yememini hale getirmiş diyor ya arkadaşlar bakın. Allah aşkına bakın şunu. Şu yemini hale getirmiş.
Gel.
Aldın mı hemen?
Abi gel.
Silikonumu değiştireceğim ben ya. Benim silikonum
Hey.
büyük geliyor benim silikonum arkadaşlara.
Evet, Müslüm Bey bir tane daha yapıştırdı.
Bir tane daha atmış.
Evet Müslüm Bey göster. <laughs> Pörçe devam.
Şöyle 25 santim.
<laughs> Küçük. Yok ya 25 santim değil abi onlar. Küçük onlar.
Bağla. 20 santim diyeceğim. 20 yaşında canım.
Burada alamadı. Aldım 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 arkadaş. Aldım. Yine deli geliyor ufak. Yok iyiymiş. Evet, aldık balığımız burada.
Başka bir şey yakalama ihtimali yok mu abi bu sazanlarda?
Var.
O şeyine yani.
Ama işte bunda bir sazan tutunca nadir çıkıyor. Çok nadir yani saldırıyor sazan. Evet alalım. Sen de git hadi yine özgürlüğüne kavuş.
Nasıl yapıyor ya?
Çok saldırgan balık ya. Sevdiğim özelliği de o zaten. Saldırgan olması.
<laughs>
Buna bir sazan düşse
Emine çıksın ya bu gölette.
bu girdi çıkmaz artık. Bu hiçbir şey koymaz ya bu balık.
Peki.
Evet.
Aldın mı? Perch mü? Evet Müslüm Bey yine aldı balığı.
Biliyorum.
Çok hırçın biliyor musun perchler? Ben de daha önce tuttum da çok hırçın. Evet. Müslüm Bey'i görüyorsunuz arkadaşlar. Balığını aldı. Arasında. Yeter amcama ya atak.
Ben kendim yaptım bunu.
Güzel.
Amcam daha zor mu yapıyor?
Amcam sevdi onu. Çok hoş takılsın balığı.
Yok ya bizim oradaki gösterdiğim.
Aldım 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 arkadaşlar. Ama iyi kapatıyor biliyor musun bunlar da? <laughs> Çıldırmış bunlar. Şunun gelişe bak arkadaş.
Sami yanlar.
<laughs> Evet. Çok güzel bir balık salıyoruz. Güle güle. Yes. İşte ne yapıyorsun oğlum? Sakin ol, korkma. Aynen, aynen. Gel. Yürü. Öyle misin ha? Var mı abi? Kaçta bir götlük yerde bana aç. Uzaktan alıyorsun değil mi?
Yok.
Balık uzakta ya.
Yok.
İyi anca. Adamın ortasını tutmaya papaz olmuyor.
Ah, aynen.
Vibrasyon mu atıyor?
He.
En iyisi vibrasyon bu saatlerde, biliyor musun? Ben de vibrasyona geçeceğim. En azından uzaktan vibrasyon alırım.
Ada.
Evet, Müslüm Bey yapıştırdı pörcünü. Pörç ve Müslüm Bey.
Yürüz. Ne oluyor lan? Bu sene Mayıs'ta çok iyiydi. Gittik, heveslendik.
Uzak deniyor. Çok uzak deniyor. Takılır o. Kayalık buraya. Aldım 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 balığı. Aldım arkadaşlar.
Niye geldin lan?
Ya silikon daha güzel ya. Evet. Küçük sudak geldi bari. Güle güle.
Bak mı?
He, el kadar sudak.
Hemen de 3-4 aydır beklemede hiç av yapmıyor. Hiç olta atmıyor.
Sazan iyi olur ya. Amca amca amca.
Aha bak.
Evet. Amcam sazan aldı. Amcamı şöyle çekeyim ben bir.
Hadi bak.
Ben de abimi videodayım.
Dur lan.
İçinde hiçbir şey yok. Yavaş yavaş acele etme böyle şeyler. Bak.
Oba. Evet, bunu da geri yerine koyayım.
Tamam.
Dayım dedi ya biraz önce vurdu diye.
Vuruyordu zaten ama.
Biraz çekimize devam edelim.
Bırakıyor bir daha vurmuyor.
Sen abim yerini mi aldın ya?
Hamsi.
Gördüm.
Ya başladı benim şansım alın küçüklerde. Ne zaman tuttuysam küçük geliyorlar.
Aa, ben bir şey aldım mı? Ne aldım? Oo.
Dayım güzel, daha bu güzel bir şey. Abi destek atıyorsan bu güzel bir şey çünkü.
Destekler mi lan? Sudak herhalde.
Destekle. Ama çok iyi bir şeye benziyor.
Sudak sudak.
Kafa iyi.
Kepçe var mı?
Getir getir.
Dur abi kepçeleyim ben. Ah, bu sazana da benziyor.
Bacak gibi bir şey ha.
Gidiyor mu abi? Fişekliyorsa sağa sola sazandır.
Yok sudak.
Sudak mı? Bir. Alayım.
Ya önceden tuttu abi.
Ha bak çıktı bak.
Çıktı mı ya? Bir.
Beyaz mı?
Sudak sudak.
Tosba tosba.
Rengi ne?
Beyaz kırmızı. Vibrasyon herhalde abi.
Ha bak bak sudak değil mi şu?
Vibrasyon.
Sudak sudak abi. Parlıyor da sudak.
Yanaştır abi.
Ben buraya bırakıyorum abi herhalde üstüne getirin kon diye düşünüyorum. <laughs>
Öyle niyetimiz öyle.
O sepet çıkıyor, dikkat edin ha. Çakma
Yok ya o birazdan yorulur zaten de.
Zaten ha.
Bir oldu mu yorulmaz. Kazan la.
Sazan abiyle kuyruğundan tutmuşum bir de biliyor musun?
Sevmedi la.
Vallahi sazanı kuyruğundan tutmuşum lan <laughs> dedik ya dedim.
Sen öyle laf duruyor dedim ya. <laughs>
Ulan. <laughs>
Senin iş olmuş geçenki.
Ama beyaz duruyor mu ya?
He.
Sudak sudak deyince.
Ya dur da yeni koparmasın bari.
Dur. Bak gördün işte Türkiye yine böyle bir şey dedik bize.
Hay Allah abi.
Balık dur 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 acele etme.
Senin yemi koparmasın biliyor musun abi?
Yemi koparmayalım hamsiyi diyorum.
He. Sudak bu kadar direnemez diyorsa ya.
Dur altına onu.
Al sana atacağım.
<laughs>
Al sana sazan.
Dur şu yemi şeye ben.
Sen yemi al abi önce.
Al çıktı zaten.
Kendi çıktı mı?
He, al abi.
Almıyor musun?
Yok ya.
Al abi ricam.
Dur şuna basma. Sağ ol.
Odun gibi geliyorsa.
Ay mı videolayayım bari.
Sazanısa muammer.
Takoz gibi geliyorsa abimin sudaktır ya.
Yok ya.
Yok abi, pörç gezdirmez bu kadar.
Hadi lan bakak neymiş.
Sudak sudak baksana.
Yok ya.
Vay yavrum vay, güzel sudak geliyor.
Evet.
Aha bak. Biri su iti de tuttu vallahi.
Bu işe yaradı maşallah. Dayı oğlum teberekallah, sübhanallah.
Evet.
Hı.
Tamam, gel ben çıkıyorum abi.